Ustayız, haklıyız, hakkımızı isteriz.
İçinde bulunduğumuz zor şartları bizleri her geçen gün biraz daha mağdur duruma düşürmektedir. Bizler bu ülkenin işverenleri tarafından terk edilmiş, sindirilmiş emekçileri olmak istemiyoruz. Her gün saatlerce çalışarak halkın temel ihtiyaç maddesinin temin edilmesini sağlamak bizlere bedenen ve ruhen pahalıya mal olmaktadır. Haftanın 7 günü kesintisiz çalışmada dinlenmesi dahi olmayan bu ağır temponun maddi karşılığı işin ağırlığının altında erimiştir. Ekonominin geldiği son nokta ise bizleri mağduriyetinin nedenli olduğunu gözler önüne serpmektedir. Bir zahmetsiz rahmet bekleyen bireyler değiliz. Biz yalnızca taşımış olduğumuz ağır yükün altında ezilmek istemiyor ve emeğimizin zayi edilmesini talep ediyoruz. Burada bütün fırın çalışanları olarak yaşamış olduğumuz mağduriyetin giderilmesi, çalışma şartlarımızın iyileştirilmesi ve emeklerimizin karşılık bulması için tüm işverenlere ve yetkililere sesleniyoruz. Ekmek kapılarımıza sessiz ve etkisiz kalarak kilit vurmayın. Birileri var bu sektörde kriz yaratıp kendince kahraman olmak istiyor. Hiç boşuna heveslenmeyin. Kimse size itibar etmez. Her iki tarafa sesleniyorum. Emekçi çalışanlarımız da, işverenlerimiz de herkes dürüstçe işini yapsın.